Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Marco Rubio, Amerikan Senatosu Dış İlişkiler Komitesi önünde ifade veriyor. Rubio, başta Suriye politikası olmak üzere gündeme dair sıcak açıklamalar yaptı. Ayrıntıları alacağız. N T V Washington temsilcisi Hüseyin Günay karşımızda. Hüseyin, Rubio neler söyledi?
Erhan, Marco Rubio yaklaşık kırk dakikadır konuşuyor. Belki de en çarpıcı açıklaması Suriye'ye ilişkin oldu. Çok ilginç bir iddia ortaya attı ve dedi ki Suriye'deki geçici hükümet, Ahmed Şara yönetiminden bahsediyor, şu an çok ciddi zorluklarla karşı karşıya. Ve bizim değerlendirmemize göre hükümet çok yakın bir süre içerisinde çökebilir ve ülke kapsamlı bir iç savaşla karşı karşıya kalabilir. Bu da öyle aylar, haftalar değil, belki günler sonra gerçekleşebilir ifadesini kullandı. Bir kez daha söylüyorum, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Marco Rubio, Amerikan Kongresi'nde kendisine sorulan soruya Suriye geçici hükümeti günler içerisinde çökebilir ve Suriye kapsamlı bir iç savaşa sürüklenebilir ifadesini kullandı. Bunu konuşurken başka bir cümleye bağlamadı. Amerika Birleşik Devletleri'nin şemsiyesi olmazsa veya yaptırımlar kaldırılmazsa böyle bir şey gerçekleşir gibi bağlantılı bir cümle içerisinde de söylemedi. Sadece Suriye'den bahsediyordu ve Suriye'nin karşı karşıya olduğu çok ciddi zorluklar var. O zorluklar aşılmadığı takdirde ülke böyle bir gelecekle karşı karşıya kalır ifadesini kullandı. Marco Rubio Suriye özelinde Beşar Esad yönetiminin Suriye'yi etnik ve dini anlamda kırk parçaya ayırdığını ve her bir parçanın başka bir parçayla husumet içerisinde olduğunun da altını çizdi. Ve dedi ki o bölgede çok çeşitli etnik, e, dini kimlikler var. Bunların her biri birbiriyle savaş haline girmeye çok yakın. Bu yüzden de bölge ciddi anlamda bir problemle karşı karşıya. Lübnan ve Suriye özelinde Marco Rubio eğer bu iki ülke Orta Doğu'da barış içerisinde değilse Orta Doğu'nun tamamında barıştan söz etmek mümkün değildir dedi. Bunu da yine bölgede Alevilerin, Sünnilerin, Kürtlerin, Şafilerin, Hristiyanların, Müslümanların yaşamasına bağladı ve dedi ki orada yaşayan bütün halklar ve toplumlar bölgenin geri kalanında yaşayan ülkelerde akrabalık ilişkilerine sahip ve Lübnan ve Suriye'de yaşanan iç karışıklıklar diğer bölgeleri ve diğer coğrafyaları da direkt bir şekilde etkiliyor. Açıkçası hem uluslararası ajanslar hem Amerika Birleşik Devletleri'ndeki medya Marco Rubio'nun bu çarpıcı iddiasını ortaya attı ve tartışmaya başladılar Suriye'nin geleceğinde ne oluyor diye. Ama şunları da hatırlatmak gerek.
Donald Trump ve Avrupa Birliği ülkeleri birkaç gün öncesinde Suriye'ye olan yaptırımları kaldırmışlardı. Bu olumlu bir gelişme olarak değerlendirilmişti. Donald Trump, Ahmed Şara'yla Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da bir araya gelmiş ve ona destek sözü vermişti. Bu yüzden Marco Rubio'nun yapmış olduğu bu açıklama bir şaşkınlık yarattı. Marco Rubio Suriye konusu dışında Çin ve Rusya'ya ilişkin de önemli cümleler sarf etti. Bunlardan da bahsetmek gerek. Marco Rubio dedi ki Çin Amerika Birleşik Devletleri karşısında çok hızlı bir şekilde yükselişte, büyüyor, güçleniyor. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'dan almak istediği değerli toprak madenleri konusunu açtı Marco Rubio ve dedi ki dünyadaki bütün değerli toprak madenleri şu an Çin'in elinde, Ukrayna hariç. Dünyadaki bütün değerli toprak madenleri şu an Çin'in elinde ve eğer Çin bu toprak madenlerini Amerika'yla veya dünyanın diğer ülkeleriyle paylaşmayı bırakırsa biz teknoloji üretemez, gelişme gösteremez noktaya geliriz. Bu tehlikenin farkına varmalı ve bunun önünü almalıyız dedi. Rusya konusunda senatörler Marco Rubio'ya dediler ki Ukrayna anlaşmaya hazır. Anlaşma masasına Zelenski oturmak istiyor ama ama e, Rusya lideri Putin bir barış ve ateşkes anlaşmasına sıcak bakmıyor. Bunu da hem telefon görüşmelerinde hem yapmış olduğu konuşmalarda dile getiriyor. Yeri geldiğinde siz Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı olarak Rusya'ya yaptırımları önerir misiniz? Marco Rubio dedi ki Donald Trump'ın masasında Rusya'ya yaptırımlar var. Eğer bu ateşkes ve görüşme müzakerelerinden bir sonuç çıkmayacağını anladığımız an biz Amerika Birleşik Devletleri olarak Rusya'ya yaptırım uygulamaktan çekinmeyiz. Zaten iki bin yirmi ikiden sonra uygulanmış olan bütün yaptırımlar hala geçerli ve uygulanmaya da devam ediyor. Amerika olarak hiçbir yaptırımı kaldırmadık dedi. Açıkçası Marco Rubio konuşmaya devam ediyor. Ee, çok büyük bir olasılıkla önümüzdeki dakikalarda Türkiye'ye ilişkin de sorular gelebilir. Çarpıcı başlıkları buradan paylaşmaya devam edeceğiz Erhan.